Merhaba arkadaşlar. Bir arkadaşımızdan gelen güzel bir fonksiyon sorusunun çözümünü yapacağız bugün. Soruya başlamadan önce soruyu biraz inceleyip uğraşmanızı isteyeceğim. Sonra videoya tekrar dönebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar soruyu okursak f eşittir pozitif reel sayılardan pozitif reel sayılar tanımlı olmak üzere f'te x bölü y eşittir f'te x eksi f'te y olduğuna göre fx kare hangisine eşittir diyor. Öncelikle önemli olan bizim için bu verilen ifade arkadaşlar. Verilen ifadede f'te x bölü y eşittir f'te x eksi f'te y olarak vermiş. Bunu düşünce benim aklıma ilk olarak arkadaşlar logaritmanın tanımı geldi. Nasıl? Logaritmada bildiğiniz gibi 10 tabanda ya da herhangi bir tabanda a bölü b ya da x bölü y olduğu zaman logaritma x eksi logaritma y oluyordu. Ben de buradan f'te x ifadesine logaritma x dersem bu ifadenin sağlandığını gördüm. Şöyle dersek arkadaşlar, biz f'te x'e logaritma x dersek bu ifadede bakalım sağlıyor mu? Logaritma x bölü y logaritma x eksi logaritma y'ydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ifadeyi sağlıyor. Hatta biz şuradan dediğim gibi logaritma fx dedim. F'te x bölü y eşittir. Logaritma x dediğim şey f'te x eksi logaritma y dediğim şey f'te y arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan daha net şekilde çıkmış oldu. Biz burada aslında fonksiyon yerine biz logaritmayı kullanacağız. Yani bize fonksiyondan logaritmanın tanımı yapılmış arkadaşlar. Bu şekilde sorunun çözümüne ulaşmaya çalışacağız. Aynı şekilde burada uygulamaya çalışırsak arkadaşlar ne f'te x kare, o zaman ben logaritma x kare diyebilirim değil mi arkadaşlar? Buradan özellikten 2 başa atarsak arkadaşlar, 2 başa atarsam 2 çarpı logaritma x oldu arkadaşlar. Ne dedik biz? Fx'e biz logaritma dedik arkadaşlar. Logaritma x dedik. Buradan f'te x kare dediğim şeye logaritma x kare diyebilirim. Bu ifade neydi? Bizim için f'ti arkadaşlar. Buradan devam edersek arkadaşlar, dediğim gibi 2 çarpı logaritma x. Biz log dediğimiz şey neydi arkadaşlar? F'ti. Buradan da fx oluyor. Buradan 2 çarpı logaritma x dediğim şeye fx dersek şekildeki ifade geliyor arkadaşlar. Buradan cevabımız Ceyhan. Güzel, farklı bir soruydu. Bu sorunun zorluğu sadece fonksiyondan logaritmayı görebilmekti. Ondan sonrası zaten geliyordu arkadaşlar. Sizler de buna benzer farklı soruları benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede kanalımızda daha kaliteli, daha seçici sorular çözebilmiş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.